Ha! Bektaş baba. Göm şunları.
Emredersiniz komutanım.
Eğer o çocuklara bir şey yaptıysanız burayı cehenneme çeviririm lan. Burayı cehenneme çeviririm. Yörük Haydar sizin Azrail'iniz olacak it sürüsü. Çekiç baba.
Emredin komutanım.
Baskı atışıyla beraber çıkıyoruz buradan.
Emredersiniz komutanım.
Kılıç emrimle bas.
Sızmalarına izin vermeyin hadi.
Komutanım sol taraftan yaklaşıyorlar.
Ben de Karaca. Bektaş, Görkem'le savaştan bir iz yok mu hala?
Hayır komutanım.
İlyas baskı ateşini arttır.
Emredersiniz komutanım.
Lan bunlar mantar gibi yerden bitiyor. Biç şunları Çekiç.
Emredersiniz komutanım. Görkem, Savaş. Hadi bir ses verin be gözüm be.
Çekiç. Çıkıyoruz babalar.
Emredersiniz komutanım.
Sızmalarına izin vermeyin hadi hadi.
İlbeyli, Çiğtepe.
Komutanım yaşıyorlar. Vallahi da yaşıyorlar, billahi de yaşıyorlar.
Sizin Allah'ınıza kurban be. Kurtlarım benim.
Yaşıyorlar. Vallahi yaşıyorlar komutanım.
Çok şükür be.
Komutanım çok iyiler.
İyi olacaklar tabii Bektaş.
Ulan bunlar ölmemiş dokuz canlı mı lan bunlar? Hadi bastırın hadi.
Şunlara bak. Hortlak görmüşe döndüler. Biz kolay ölmeyiz oğlum.
Çekiç.
Emredin komutanım.
Çocukları sıkıştırıyorlar. Emrimle çıkıyoruz.
Emredersiniz komutanım.
Kılıç, bas kapısı, çık!
Hadi!
Babalar, iyi misiniz?
İyiyiz komutanım, iyiyiz. Bomba gibiyiz komutanım.
Hey be koçlarım benim.
Gözüm. Siz nasıl kurtuldunuz ya?
Yani anlayacağınız komutanım, benim yeteneğim ve zekam sayesinde kurtulduk.
İlla kendine pay çıkartacak.
Yalan mı?
Lan! Dayı bağırıyor burada. Eliniz çalışsın. Çene berber makası gibi. Haydi Kılıç. Ateşi odun atıyorum lan.
Komutanım bizimkiler formunda.
Sonunda bir aradayız.
O zaman ne diyoruz komutanım? Şimdi bu şerefsizler düşünsün.
Aynen öyle Karaca. Hadi bakalım.
Çekiç baba. Vakti geldi. Ne demişler? En iyi var.
Uça ne var komutanım?
Lan lanet olsun. Lanet olsun!
İlyas. Lan. Ya dur ya benim Seyfi.
Seyfi abi. He. Ya bu kılıkta çatışmaya gelinir mi ya? Maazallah kaza kurşunla kurban gideceksin.
Ya iyi misiniz ha? Hepiniz iyi misiniz?
İyiyiz abi iyiyiz.
İzbandut Çekiç.
İyiler abi, hepsi iyi.
Peki Gökhan'la Savaş?
Abi onlar değil de senin bu halin ne ya?
Ya sorma ya. O gümbürtü koptu ya. Yani ben dedim Allah gitti bizim çocuklar vallahi ya. Ödüm korktu ya.
Astsubayım, yaklaşanları indir hadi.
Emredersiniz komutanım.
Seyfi?
Hey, Selcan komutanım iyi misiniz?
Birazdan daha iyi olacağız Seyfi.
<laughs> Ya burada şenlik var ya böyle çok güzel görünüyordu dedim ben de katılayım.
Komutanım, Seyfi de burada.
Oo, sakallı. O da bir el atsın o zaman. Hadi bakalım.
Gözlükleri açmış ha Seyfi.
Gözlük mü? Ya ben de diyorum niye vuramıyorum ya?
Seyfi, Peruk da farklı bir hava katmış.
Eyvallah.
Komutanım sağ olasın ya.
Geçmiş olsun. Eyvallah komutanım, sağ olasın.
Sokolli Yafet. Şekil yapmışsın.
İzbandı çocukların yanında öyle deme.
Komutanım, aslında Afet Doktor Seyfi de bizi muayene edebilirmiş.
Sakalli doktor.
Doktor oldum öyle değil. Bak. Amele bak. Yakıştı.
Bir bakayım. Aynı şey gibi oldu gibi.
Ben de bir şey eksik diyordum. Şimdi oldu.
Seyfi, bu arada çok sağ ol. Neşterin bayağı işe yaradı.
Vallahi Seyfi, maymuncuk gibi adamsın. Kılıklar falan değiştiriyorsun. Helal olsun sana.
Aynen öyle. Ha buldum buldum. Binbir surat Seyfi. Bundan sonra sana öyle diyelim.
Bir surat diyor ya. Yani estağfurullah arkadaşlar, yani elimizden geldiğince bir şeyler yapıyoruz tabii. Yani ama bende daha ne numaralar var. Ama hepsini birden yapıp böyle yüzüm eskisini istemiyorum tabii. Yani çok sürprizlerle dolu bir adamım vallahi.
Hadi at havanı at. Büyük iş başardın.
Şahsiz değil. Yani işe yaradım. Bak İzbandut vallahi beni övdü. Kur'an çarptı beni övdü. Ha. Toycular yarcan kolunda mercan. Ben sana hayran uyanman aman. Toycular yarcan kolunda mercan. Yarim için mestane, yarim için mestane.
Ay, lan! İlla eşeğin kulağına su kaçıracaksın Seyfi. İyi ki bir şey dedik ya.
Seyfi'de harbiden ne numaralar varmış ama ha.
Adama baksana oğlum. Türkiye'yle moonwalk yaptı be. <laughs>
Ha? Sercan Baba, bir şey var mı?
Şiyar'la ilgili hiçbir iz yok komutanım.
Tabii sıkı görünce kirişi kırdılar.
Burada daha fazla kalamayız. Çekiç baba, uydu.
Oturun. Çocuklarla ilgili bir durum var mı?
Henüz yok komutanım.
Astsubay Gümüş. Emredersiniz komutanım. Komutanım. Yüzbaşı Bozkurt.
Çevrimçi yap.
Emredersiniz.
Tümgeneral Kutalmış dinliyor muyuz başım?
Komutanım, Astsubay İlbeyli ve Astsubay Çiğiltepe'yi aldık. İkisinin de durumları iyi.
Çok güzel. Peki bu Şiyar Kod adlı teröristle ilgili bir şey var mı?
Kampı imha edildi komutanım. Ancak kendisini ele geçiremedik.
Anladım.
Komutanım, takip için...
Yüzbaşım, şu andan itibaren bizim o bölgede kalmamız büyük risk oluşturuyor. Onun için o Şiyar Kod adlı teröristin takibini istihbarat birimlerine bırakıyoruz. Derhal sınırı geçip Tugay'a ulaşın ve Ankara'ya dönüş hazırlıklarına başlayın.
Emredersiniz komutanım. Kılıç, gidiyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.